Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Sizlerle birlikte Shadow Arena oyununun incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yükleme ekranındaydık. Bu oyunu benden Discord'da bir arkadaşım istemiş. Sağ olsun abi bizim için yorumlar mısın, çeker misin vesaire diye. Bu arkadaşlar bir Battle Royale oyunu, MMORPG değil. Battle Royale konusunda çok da fazla deneyimli değilim. Deneyimden ziyade sevmediğim bir tür olsa da inceleyeceğim arkadaşlar. Neden derseniz oyunu Pearl Abbys geliştirdi. Gördüğünüz gibi BDO zaten bu da vahşi karakteri. Aslına baktığınızda burası da başlangıç ekranı. Şu anlık ben botlarla oynuyorum arkadaşlar. Oyunu size göstermek için kara ruhumuz uçuşmaya başlıyor. Hadi bakalım uçuşsun. Ne diyorduk? BDO ekibinin geliştirdiği bir oyun. Grafikler, hatta oyun motoru vesaire, hatta karakterler bile tamamıyla aynı. Herhangi bir zorluğu yok yani. Bir şeyleri öldürüyorsunuz. Elit gölge şövalyesini ben bence keserim. Bir şeyleri öldürüyorsunuz, içinden eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Bu eşyaları güzelce topluyorsunuz. Kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Diğer oyuncularla beraber yani botlarla oynadığınızda oyuncular size dalmıyor. Öyle bir olayı var. Sadece botlar dalıyor. 3 oyuncu giriyorsunuz. 3 veya 4 oyuncu olması lazım. Son olarak da birinci olup çıkıyorsunuz. Yani ilk 3'e giriyorsunuz. Üçünüz de çıkıyorsunuz. Oyunu öğrenmeniz için yapılmış. BDO'dan farklarını bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir MMORPG değil. Bu bir Battle Royale. Yani giriyorsunuz, eşyalarınızı yapıyorsunuz, zevkinizi alıp kapatıp bakıyorsunuz. Yani piyasadaki diğer oyunlar gibi bakabilirsiniz. Fortnite gibi vesaire. Oyunun bir PvE kısmı var. Burada canavarları kesiyorsunuz. Canavarlarda item düşüyor. R'ye basıp topluyorsunuz. G'ye basıp giyiyorsunuz. Giyebileceğiniz bir şey varsa, yani G'ye spamlerseniz, topladım mesela, G'ye bastım, giyebiliyorsa giyiyor, giymiyorsa şey yapıyor. O ağırlıktır vesaire, o kadar detaylı yapmamışlar. Skill sistemi biraz farklı. Aşağıda görüyorsunuzdur. CTRL 1, 2, 3 bu skill'leri geliştirebiliyorsunuz. Ben bir tanesini geliştiriyorum. Hatta hepsine birer tane verelim. Bir tanesini ultimate skill yapabiliyorsunuz. Çok fazla da geliştirebiliyorsunuz yani. Oyunu oynayalım. Ben size oyunun mantığını, mekaniğini göstermek istiyorum ilk olarak. Ondan sonra oyunla ilgili yorumlarımı, işte para verilmeli mi, ne kadar vermeli, bedava oynanır mı gibi şeyleri cevaplayacağım. Muhakkak soracaksınız çünkü biliyorum. Bizim için en önemli olan şey o zaten. Bunu da yadırgamıyorum tabii. Öyle de olması lazım. Ülkemizde kurlar vesaire artık ulaşılabilecek seviyenin çok dışına çıktı. O yüzden İnsanlar oyunlara tabii ki para vermek istemiyor. Skill'leri şeyle atmıyorsunuz arkadaşlar bu arada. BDO'daki mekanikle değil, tamamen bu oyunun kendi mekaniğiyle kullanılıyor. Yani 1, 2, 3 ve 4'e basıyorsunuz. Sol atak ve sağ atakla da şu şekilde otomatik ataklarınızı yapabiliyorsunuz. Yani S, Q'ya basarak vesaire herhangi bir şey yapmış olmuyorsunuz. Sadece hani BDO oynayanların biraz daha alışkın olacağı şu ataklar vardır. Sağa doğru, sola doğru vesaire. Bunları böyle kesiyorsunuz. Şu anki harita çok büyük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Heidel'in o taraflarda bir yerdeyiz. Şu an diğer oyuncuları bulmanız zor. Zaten Battle Royale oyunların mantığında da böyledir. Fortnite'dır, PUBG'dir izliyorsanız eğer, bir kere olsun aşina olduysanız hoşunuza gidecektir yani bu tür oyunlar. Bu bir oyuncu gibi düşünün arkadaşlar. Hani minion değil sonuçta, NPC değil bu. Bu bir bot. Kesiyorsunuz. Siz normal oyuna girdiğinizde botlar yerine oyuncular oluyor etrafınızda tabi. G'ye spamledim. Verdiği kadar veriyorum. Işıklandırması, grafikleri vesaire zaten BDO'nun da güzel olduğu için bu oyunun da güzel. Fena değil. Buraya gidelim. Şunları keselim. Mümkün olduğunca PV yapmanız lazım ilk girdiğinizde. Diğer oyunlarda sağda solda duruyor lootlar. O yönden beğendim aslında. Mantıklı olmuş. Yani boş bir şehire uçak size atıyor ve yolun ortasında sniper duruyor falan. Hani garip geliyordu bana bu tür şeyler. En azından canavarın içine koymaları güzel. Bir şey daha göstereceğim size. Şunları giyelim. I'ya basıp arkadaşlar itemlerinize bakıyorsunuz. Kırmızı şu turuncu itemler en üst seviye, onun altındakilerde sarı olanlar. Yeşil vesaire iyi değil. Bunları şey yapıyorsunuz. Topladıkça aynı seviyeden iki tane çıkarsa birleştiriyor. Hani ne kadar güçlü girerseniz son fight'a iyi tabii ki. Yani sırf karakter bu değil. Uzak dövüş olanları da var. Buradan çıkmamız lazım. Lootları pek alamadan çıkacağım. Neden derseniz alan daralıyor ve orada ölmeye doğru yaklaşıyoruz. Şu alanın içine girelim. O bot orada durmaya niyetli inatla. Oyuncuları kesmek her zaman daha iyi arkadaşlar. Üstlerindeki bütün eşyaları aldığınızda bir anda iyi oluyor. Yani tek oyuncu gördüğünüzde vurun dalın. Zaten aksini yaparsanız Battle Royale oyunlarda çok fazla ayakta durmanız, bir başarı elde etmeniz mümkün değil.
Oyunda bir pay to win kısmı yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani parayı veren daha güçlü olacağı bir şey yok ama pay kısmı var. Hani oyun bitince onu detaylıca göstereceğim size arkadaşlar. Para da öde diyor yani oyun bir şekilde. Yani zorunlu tutmuyor ama daha detaylı shop'u açıp oyunumuz bitince anlatırım. Ben size şu anlık şeyi göstermek istiyorum. Güzel bir oyun. Onu söyleyebilirim. Öğrenmesi biraz zamanınızı alacaktır sadece. Hani BDO oynuyorsanız özellikle, onu da söyleyeyim. Bu oyun normalde BDO'ya bir şey olarak gelmişti. Event olarak gelmişti. Bu bir oyun değildi. Hani şey diye mi düşündüler ya, madem bu kadar uğraştık neden yeni bir oyun yapıp para kazanmıyoruz mu dediler. Şunu da düşünmüş olabilirler. BDO'da olunca biraz saçma oluyor. Neden derseniz ya bir MMORPG'de tutup da şey yapamazsınız. İnsanların eşyalarının yok sayıldığı bir sistem yaparsanız komik olur. Battle Royale oyunlarda da birinin eşyayla başladığı bir sistem yapmak da ilginç olur. Hani o yönden tutturamamış olabilirler. Ya böyle yapmanın daha uygun olduğunu düşünmüş olabilirler. O kadarını bilmiyorum. İki tane rakip öldürmüşüz biz şimdiye kadar. Şu alanın dışına bakalım daha daralmadan. Birilerini görürsek üstüne saldırabiliriz. Şu an aslında kötü durumda değiliz. İki kişi kestiğimiz için onların itemlerini topladık. Kendimiz de güzel bir PvE yaptık. Şu kutuları benim şahsi fikrimi sorarsanız şu kutuları otomatik toplama getirebilirler. Her bir şey kestiğinde R'ye bas falan. Hani üstünden geçince toplasın işte. Niye bu kadar kastırmışlar ben de anlamış değilim doğrusu. Bir tane PvE round'unu şey yapmamışlar. Böyle bir tane canavar kesiyorsun, uzun sürede kesiyorsun. Hani topla da değil. Bayağı neredeyse teke yakın gidiyorlar. Şurada bosslar var. Şimdi boss'a bir dalalım. Tamam. Kırmızı itemimizi çıkarttık içinden. İş sona kaldığında burada kalıyorsunuz arkadaşlar. Ki zaten oyunda bitti. Son botu da öldürdüler diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bitiyor. Kaçıncı olduğunuzu oyun sonunda oyun size göstermiş oluyor arkadaşlar. Yani iki bot öldürmüşüz. Birinci olmuşuz diyor da herkesi birinci yaptı herhalde.
O kadarını bilemeyeceğim. 5 kişiymişiz. Bir önceki girdiğimde 3 kişiydik. Şimdi bu oyun paralı mı? Ne kadar para vermek gerekiyor? Bu konuyu sizlerle bir konuşup tartışalım. Öncelikle şuradan şunu kapatalım. Dükkan kısmına giriyorum arkadaşlar. Ben bu oyunla ilgili biraz araştırma yaptım. Sırf botlarla oynamış değilim. Param 500. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yeni şampiyonları almak istiyorsanız, diğer şampiyonlarla oynamak istiyorsanız, şu Battle the Golden dediği direkt Striker bu arada. Her neyse, zaten hepsi BDO'daki karakterler. Hani bunlar size BDO oynadıysanız özellikle çok uzak gelmeyecektir. Oynamadıysanız da kötü bir oyun demeyeceğim. Yani RPG mantığıyla bir Battle Royale yapmak bana kalırsa çok kötü olmamış. Eleştireceğim konu şu var arkadaşlar. 30.000 gümüş istiyor bir tane şampiyon. Maç kazandığınızda, botlara karşı olanı saymıyor, oyunculara karşı kazandığınızda 70 ile 120 arası bir gümüş veriyor arkadaşlar. Yani ortalama 100 gümüş verse 10 maçta 1000 gümüş, 100 maçta 10.000, 300 maçta 30.000 veriyor. Bir tane karakteri açmak için 300 maç atılmaz arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim yani. Zaten tanesi 15 dakika falan sürse yani bu tutar bana kalırsa çok. Tabi oyun yapımcıları da şey istemiş. Oyunda hiçbir satın alınabilir içerik olmadığı için kahramanları parayla satayım, en azından yolumu bul. Sonuçta ben bu oyunu açıyorum, geliştiriyorum. Server maliyetim var. Herkesi komple free to play yapamam. Hani oyunu da parayla satmadığına göre. Oyunu bana kalırsa benim kendi mantığım, bu oyuna bir fiyat biçselerdi yani 60 lira, 90 lira, 100 lira her neyse bunların tamamı da olsaydı, öyle oynansa bence daha iyi olurdu. 990G dediyse arkadaşlar 990G coin'e tekabül ediyor. 1000G coin 10 dolar. Yani bir tane şampiyon açmak 10 dolara tekabül ediyor. 10 dolar 70 küsür liraya, 70-75 liraya gibi para ediyor bu devirde. Hani bir şampiyonu açmak için oyunda sadece bu kadar para harcamak ne kadar mantıklı? Bu tamamen sizin tercihiniz. 30.000 gümüş de hani çok böyle oyunu beğendiysen deli gibi ben oynarım arkadaş, var olan şampiyonlar da bana yeter diyorsan bir süre sonra yavaş yavaş açmaya başlarsın. Ama 30.000 gümüş gelmiyor çünkü gümüş 70 geliyor, 100 geliyor falan. Böyle biriktirmeyle açılacak bir şey değil. Şampiyonları parayla satmak istemişler sadece. Ben dediğim gibi bu da doğal zaten. Bir oyun bir firma yapıyorsa ve oyun free to play ise muhakkak oyun içi bir içerikten para kazanmak isteyecektir. Ama şampiyonların tanesinin o fiyatta olması biraz bana yüksek geldi. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum bu konuda. Bir incelememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de Discord kanalımıza gelip benim incelememi istediğim oyunları, oynamamı istediğim oyunları yazabilirsiniz. Muhakkak sizlerin görüşleri benim için çok çok önemli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.